Yine Allah Resulü bunu anlatırken bir gemi örneğini verir. Bir gemi örneği üzerinden meseleyi izah etmeye çalışır. Düşünün diyor, bir gemi, çift katlı, iki katlı bir gemi. Üstte güvertede bir de alt katta insanlar var. Alt kattakiler su ihtiyacını karşılamak için, bu peygamberin benzetmesidir, özetliyorum. Alt kattakiler su ihtiyacını karşılamak için sürekli yukarı çıkıp işte denizden biraz su çekip kullanmaya çalışıyorlar. Her seferinde böyle yapınca yukarıdakilerin yanından geçince kendi aralarında konuşuyorlar. Diyorlar ki ya bunları rahatsız etmemek için geminin altından bir delik açsak, kısa yoldan hemen yukarı çıkmadan, kimseye de rahatsız etmeden bir delik açsak, buradan denizden su çeksek içeriye daha iyi olmaz mı diye düşündüklerini ve konuştuklarını, fısıldaştıklarını düşünün diyor. Şimdi böyle bir konuşma geçtiğinde o yukarıdaki bulunan insanlar bunların delik açmasına sessiz kalırlarsa ne olur? Onların delik açmasına engel olmazlarsa, gelin buradan alın, oradan delik açmanıza gerek yok, hepimiz batarız demezlerse ne olur? Müsaade ederlerse hepsi birlikte batar. Sadece delik açanlar değil, deliğin açılmasına göz yumanlar da aynı şekilde batar giderler. İşte emri bil maruf nehy anil münkerin terk edilmesi bu gemi örneğinde aynen anlatılır Allah Resulü. O açıdan eğer onlara engel olurlarsa berikiler de beraber kurtulurlar. Engel olmazlarsa hepsi birlikte batıp giderler der ve bu benzetmeyi ortaya koyar. Şimdi bu açıdan şöyle bir kural da ortaya konmuş bu hadislerden hareketle. Yani kendimizi buradan uzaklaştırma imkanımız yok. Mesela kötülüğün işlenmesine şahit olan, kötülüğün işlendiği bir yerde ve orada kötülüğün işlenmesine şahit olan bir kişi düşünün. Orada eğer onu nehyediyorsa, alıkoyuyorsa, kendine düşeni yapıyorsa orada olmayan gibi değerlendirilir. Orada yokmuş gibi değerlendirilir. Bunu anlatabildim mi acaba? Kötülüğün işlendiği bir ortamdayım. İşlenen kötülüğü görüyorum ve nehyediyorum. Allah nezdinde ben bu kötülüğü hiç görmemiş, hiç haberim olmamış gibi değerlendirilir. Bunun tam tersine, bu da hadistir. Bunun tam tersine bir de kötülüğün işlendiği bir yerde değilsiniz ama duydunuz. Aranızda kilometreler, mesafeler var. Kötülüğün işlendiği coğrafya sizin bulunduğunuz coğrafyadan farklı. Fakat yapılan kötülüğe sessiz ve seyirci kaldınız. Siz o kötülüğün yanında kötülük işlenmiş gibi değerlendirilirsiniz. Medyayı ne yapacağız peki bu durumda diyeceksiniz değil mi? Allah Teala boşuna mı gözün görmesi için bir sınır koydu? Kulağın işitmesi için bir sınır koydu? Biz dedik ki ya Rabbi sen kulağımıza gözümüze bir sınır koydun ama biz bu gözü ve kulağın sınırını aştırmak zorundayız. Bizim Afrika'da olup bitenden haberimiz olması lazım. Açtık bastık düğmeye haberimiz oldu. Ne oldu sonra?
Değiştirdik mi bir şey yok. Sadece burada önce ah pof dedik. 3-5 kişi ölünce feryat figan kopardık. Sonra 100 kişi öldüğü zaman ölü saymıyoruz noktasına geldik. Kalplerimiz katılaştı. Göze görmesi gerektiğinden daha fazlasını göstermek, kulağa işitmemesi gerekenleri işittirmek, beraberinde sorumluluk alanını genişletir kim ne derse desin. O açıdan altında kalıyoruz. Bu hadisi tekrar hatırlatayım. Bulunduğunuz coğrafyanın dışında bir yerde günah işlendi. İşlenen günah sizin için bir şey ifade etmedi. Nehyetme, onu engelleme, ona mani olma gibi bir tepki göstermediniz. Nasıl yapacaksınız? Aynen o günahın işlendiği bir zeminde, o coğrafyada bulunan insan gibi değerlendirirsiniz. Bu böyledir. Onun için bu basit bir kural değildir. Emri bil maruf nehyanil münker kuralı çok basit bir kural değil.